Mavi Vatan'da nöbet tutan kadın subaylar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne güç katıyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bünyesinde görev yapan kadın subaylar savaş gemilerinde üstlendikleri kritik görevlerle zorlukların üstesinden başarıyla geliyor.
Günaydın arkadaşlar.
Kimisi savaş, kimisi silah uzmanı. Mavi Vatan kadın subaylara emanet. Düşmana korku, dosta güven veriyorlar.
3, 2, dikkat torpido atış anı.
Türk donanması modern savaş gemileri ve nitelikli personeliyle dikkat çekiyor. Muharip gemilerde görev yapan kadın subaylar savaş harekatı, mühimmat yönetimi, eğitim ve idari sorumluluklar gibi birçok alanda aktif şekilde görev alıyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda 200'ün üzerinde rütbeli kadın personel görev yapıyor.
Dikkat! Manevra yerlerine ta, manevra yerleri paydos. Sancak vardiya, dar sularda seyir seyirde sapkor mevkilerine. Tamam.
Deniz Kuvvetleri disiplinin, liyakatin ve özverinin esas alındığı, aynı zamanda kadın erkek eşitliğinin en somut şekilde yaşandığı bir kurumdur.
Kadın subaylar savaş gemilerinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin denizlerdeki gücüne güç katıyor. Erkek meslektaşlarıyla omuz omuza çalışan kadın personel, askerlik ve denizciliğin tüm zorluklarına başarıyla göğüs geriyor. Teğmen Şeyda Yıldırım içtima veriyor.
Günaydın arkadaşlar.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kadın subayı olarak görev yapmak hem büyük bir gurur hem de yüksek bir sorumluluk demek. Bu üniformayı taşıyarak sadece bir meslek icra etmiyor, aynı zamanda vatan sevgisini, disiplin anlayışını ve fedakarlığı yaşam biçimi haline getiriyoruz.
Teğmen Ecehan Erbaş gemiyi kontrol ediyor.
Sancak kapı çalıştır. 20 ile dön.
20 ile dön. Dümen sancak 20'de.
İçinde vatan sevgisi taşıyan genç Türk kadınlarına şunu söylemek isterim. Hayallerinizin peşinden gidin. Çünkü Türk kadını Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten aldığı ilhamla hedeflerine ulaşacak kabiliyete ve güce sahiptir.
Savaş gemisinde görev yapan kadın subaylar tüm zorlukların üstesinden başarıyla geliyor.
Hasar Kontrol Komutan Danışmanı, gemi onarım önceliklerini yayınlıyorum. 521, 404, 308.